Tamam.
Tamam.
Evet, böyle atlıyor.
Barkodun şey okuttuğu gösteriyor.
Aha. Şöyle atalım bakalım. Kaç lira kazanacağız? Şimdilik 1 euro oldu. 1.25. Bundan biraz çok bekliyorum. Aa, yine aynı geldi. Bu pet şişelerle ne kadar para kazanacağız? Bakalım. Ve karşılığında ne alabiliyoruz? Ne oldu? Şöyle.
Tekrar koy.
Evet. Teker teker atlıyor bize. Biz de tamam dedik. Mete tutsana. Evet, devam edelim. Şundan biraz fazla versene ya. Şuradan bakalım. Şunlar olmuyor. Şimdi tamam diyelim. Bize paramızı ver diyelim. Ne kadar? 3,5 euro değil mi?
3,5. Hı hı.
Evet, 3,5 euro aldık. Şimdi bunu istersek buradan harcama yapabiliyoruz. İstersek parasını alıyoruz. Gidelim 3,5 euroluk bir şey alalım. Bakalım 3.50. Şuradan da bir hamburger beef alacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pet şişelerini verdik. Şöyle 250 gram burger etini aldık ve 1 sent de para üzeri verdik.